Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç. Yer Silikon Vadisi, Kaliforniya. Dünya dijital bir devrimin eşiğinde duruyordu ama henüz kimse bunun tam olarak farkında değildi. Bilgisayarlar üniversitelerin klimalı bodrum katlarında, devasa şirketlerin veri merkezlerinde ya da askeri üslerin derinliklerinde yaşayan çelik devlerdi. Sıradan bir insanın bir bilgisayara dokunması, hatta onu yakından görmesi bile nadir bir olaydı. Onlar beyaz önlüklü mühendislerin ve matematikçilerin konuştuğu gizemli bir dili kullanan cam duvarların arkasındaki erişilmez makinelerdi. Toplum için bilgisayar, bilim kurgu filmlerinden fırlamış, yanıp sönen ışıklar ve anlaşılmaz sesler çıkaran bir fantaziden ibaretti. Ancak bu devasa makinelerin gölgesinde, garajlarda ve küçük atölyelerde sessiz bir kıpırdanma başlamıştı. bin dokuz yüz yetmiş beşte çıkan Altair sekiz bin sekiz yüz, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında piyasaya çıkan Apple iki, Commodore P E T ve Tandy T R S altmış gibi ilk kişisel bilgisayarlar bu fanteziyi gerçeğe dönüştürme potansiyelini taşıyordu. Fakat önlerinde dev bir engel vardı. Fiyat. Binlerce dolarlık etiketleriyle bu makineler ancak parası olan meraklılar, hobi sahipleri ve küçük işletmeler için bir oyuncaktı. Ortalama bir ailenin bütçesi için bir araba parasına bilgisayar almak akıl dışı bir fikirdi. Piyasada bir boşluk vardı, teknoloji oradaydı, potansiyel oradaydı ama kitlelere ulaşacak köprü henüz inşa edilmemişti. Ama bu boşluk sadece teknolojik değildi, ekonomik bir boşluktu. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda bellek çiplerinin fiyatları hızla düşmeye başlamış, televizyonlar her eve girmiş, büyük mağaza zincirleri elektronik ürünleri artık peynir ekmek gibi satmaya başlamıştı. Bilgisayar ilk kez laboratuvarlardan çıkıp Kmart rafına girebilecek kadar tüketici elektroniğine yaklaşmıştı. Zamanlama kusursuzdu. Teknoloji ucuzluyor, perakende büyüyor, bir nesil ilk kez kendi odasında bir makineyle baş başa kalmaya hazır hale geliyordu. İşte bu boşluk tarihin en büyük teknoloji savaşlarından birinin fitilini ateşleyecekti. Birileri bilgisayarın sadece zenginlerin ve akademisyenlerin değil, herkesin hakkı olduğuna inanıyordu. Birileri bu gücün, bu yaratıcılık potansiyelinin her eve girmesi gerektiğini hayal ediyordu. Bu hayal sadece bir oyun konsolundan daha fazlasını, programlama öğrenilebilen, müzik yapılabilen, yazılar yazılabilen gerçek bir bilgisayarı hem de herkesin alabileceği bir fiyata sunmayı hedefliyordu. Henüz adı konmamış bu devrimin kahramanı olacak olan makine, savaşın karanlığından sağ çıkıp bin dokuz yüz kırk yedide Amerika'ya göç eden Jack Tramiel'ın vizyonunda şekilleniyordu. O, kitleler için bilgisayar, sınıflar için değil sloganını benimseyecek ve tüm endüstrinin kurallarını baştan yazacaktı. Her devrimin arkasında kuralları yıkmaya kararlı bir lider var. Commodore efsanesinin merkezindeki isim Jacek Tramiel ya da dünyanın onu tanıyacağı adıyla Jack Tramiel'dı. Onun hikayesi Polonya'nın Łódź kentinde başladı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi işgali altında hayatta kalmayı başaran Tramiel, savaşın yıkımından sonra bin dokuz yüz kırk yedide Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etti. Yanında neredeyse hiçbir şey yoktu ama geçmişinden kalan sert bir hayatta kalma içgüdüsü ve bir daha asla kontrolü başkasına bırakmamaya dair sarsılmaz bir kararlılığı vardı. Bronx'ta bir daktilo tamirhanesi işleterek başladığı iş hayatındaki mottosu basitti ama tüm hayatını özetliyordu. İş savaştır. Bu felsefe kuracağı imparatorluğun her tuğlasını işleyecekti.
Tramiel bin dokuz yüz elli dört yılında Commodore iş makinelerini kurduğunda aklında bilgisayarlar hiç yoktu. Önce daktilolar, ardından mekanik hesap makineleri sattı. Teknoloji değiştikçe o da değişti. bin dokuz yüz altmışların sonunda Japon şirketlerle anlaşma yaparak elektronik hesap makineleri pazarına girdi ve büyük bir başarı yakaladı. Ancak bu başarı onu en büyük rakibinin aynı zamanda en kritik tedarikçisi olan Texas Instruments'ın hedefi haline getirdi. bin dokuz yüz yetmiş beşte Texas Instruments, Commodore'a sattığı çiplerin fiyatından daha ucuza kendi hesap makinelerini satmaya başladı. Bu hamle pazarı alt üst etti ve Commodore'u ciddi bir mali krizin içine sürükledi. Şirket karlılığını kaybetmiş, ayakta kalabilmek için radikal bir yön değişikliğine zorlanmıştı. Tramiel bir kez daha ihanete uğramıştı ve bu onun için affedilmez bir dersti. Hayatta kalmak istiyorsan kaderini asla başkasının eline bırakmamalısın. Kendi teknolojisini, kendi çiplerini kendin üretmelisin. Bu yıkımdan doğan intikam yemini Commodore'u ve tüm kişisel bilgisayar endüstrisini sonsuza dek değiştirecek bir hamleyi tetikledi. Tramiel, bin dokuz yüz yetmiş altıda finansal olarak zorlanan küçük bir yarı iletken üreticisi olan M O S Teknoloji'yi satın aldı. Bu sıradan bir satın alma değildi. Bu aslında bir satranç ustasının şah hamlesiydi. Çünkü M O S Teknoloji içinde dahi mühendis Chuck Peddle'ın da bulunduğu bir ekiple devrim niteliğinde bir mikro işlemci ailesi tasarlamıştı. altı bin beş yüz iki ailesi. M O S altı bin beş yüz iki rakiplerinden çok daha ucuz, basit ama şaşırtıcı derecede güçlüydü. Bu mimari Apple ikiden N E S'e uzanan bir ekosistemin temel taşlarından da biri olacaktı. Atari iki bin altı yüz tarafından da aynı ailenin türevleri sahneye çıkacaktı. Tramiel artık sadece bir montajcı değil, bir teknoloji üreticisiydi. Kendi beynini üretebilen bir dev haline gelmişti. M O S'un mühendislik dehası ve Tramiel'ın acımasız maliyet düşürme stratejisi bir araya gelince ilk sonuç bin dokuz yüz yetmiş yedide ortaya çıktı. Commodore P E T. Metal kasası, küçük tuşları ve dahili monitörüyle P E T sağlam ama sevimsiz bir makineydi. Ancak o, Commodore'un artık bir bilgisayar şirketi olduğunun ve kendi kurallarıyla oynayacağının somut bir kanıtıydı. Hesap makinesi savaşlarında aldığı ölümcül yara, Jack Tramiel'ın kişisel bilgisayar devriminin en güçlü komutanlarından birine dönüştürmüştü. Artık tüm parçalar elindeydi. Vizyon, üretim gücü ve pazarı ateşe verme hırsı. Yıl bin dokuz yüz seksen bir. Yer Las Vegas'taki tüketici elektroniği fuarı. Commodore standı yeni piyasaya sürdükleri renkli bilgisayar V I C yirmi sayesinde ziyaretçi akınına uğruyordu. V I C yirmi, milyon barajını aşan ilk ev bilgisayarlarından biri olarak Jack Tramiel'ın kitleler için bilgisayar vizyonunun ne kadar doğru olduğunu kanıtladı. Fakat Tramiel için bu sadece bir başlangıçtı. O, rakipleri mevcut ürünlerinin tanıtımını yaparken bir sonraki hamleyi, ölümcül darbeyi planlıyordu. V I C yirmi başarılıydı ama teknik olarak zayıftı. Toplamda beş kilobayt RAM'i vardı. Bunun da kullanıcıya kalan kısmı birkaç kilobaytla sınırlıydı ve grafik kabiliyetleri Tramiel'ın hayal ettiği bir üst seviye şok için yetersiz kalıyordu. Tramiel, piyasanın zirvesine çıkmak için çok daha fazlasına, tam bir teknolojik şoka ihtiyaç duyuyordu. Çünkü o sırada pazar doluydu ama kimliksizdi. Apple iki pahalıydı ve daha çok okullara ve işletmelere hitap ediyordu. Atari'nin makineleri güçlüydü ama oyun konsolu kökünden kurtulamıyordu. Avrupa'da yükselen Sinclair Spectrum ucuzdu ama sınırlıydı.
Commodore'un ihtiyacı olan şey bu parçalanmış dünyayı tek bir kutuda birleştirmekti. Hem oyun oynatacak, hem program yazdıracak, hem de bir ailenin bütçesini yıkmayacak bir makine lazımdı. Bu şokun planları Tramiel'ın bin dokuz yüz yetmiş altıda satın aldığı M O S Teknoloji'nin mühendislik laboratuvarlarında gizlice hazırlanıyordu. Mühendisler Albert Carpenter ve Robert Yannes o dönemin standartlarının çok daha ötesinde yeni nesil video ve ses çipleri üzerine çalışıyorlardı. İddialara göre Jack Tramiel bu projeleri gördükten sonra mühendislerine o meşhur ve imkansız gibi görünen emrini verdi. altı aydan kısa bir süre içinde bir sonraki tüketici elektronik fuarına yetişecek şekilde altmış dört kilobayt belleğe sahip bir bilgisayar yapmalarını istedi. Kilobayt o dönemde bilgisayar belleğini ölçen bir birimdi ve altmış dört kilobayt rakiplerinin sunduğu on altı kilobayt ve kırk sekiz kilobaytın fersah fersah ötesindeydi. Bellek fiyatlarının tavan yaptığı bir dönemde bu inanılmaz cesur bir hareketti. Ancak Tramiel'ın bir bildiği vardı. Rakiplerini sadece fiyatta değil, aynı zamanda güç gösterisiyle de ezmek istiyordu. Bu emrin ardından başlayan hummalı çalışma Commodore altmış dörde efsane yapacak olan üç temel bileşenin etrafında şekillendi. Makinenin beyni, güvenilir ve ucuz M O S altı bin beş yüz iki işlemcisinin hafifçe modifiye edilmiş bir versiyonu olan altı bin beş yüz ondu. Bu zaten kendi cephaneliklerinde olan bir silahtı. Asıl sihir ise diğer iki çipte yatıyordu. Birincisi V I C iki olarak bilinen grafik çipiydi. Bu çip makinenin gözleriydi ve o dönem için inanılmaz olan on altı renkli grafikler sunuyordu. Daha da önemlisi donanım tabanlı sprite desteği sağlıyordu. Sprite, ekranda diğer grafiklerden bağımsız olarak hareket ettirilebilen bir grafik nesnesiydi. Bu, programcıların akıcı ve hızlı aksiyon oyunlarını yaratmasını inanılmaz derecede kolaylaştıran bir devrimdi. Rakiplerin yazılımla taklit etmeye çalıştığı bir yeteneği Commodore donanımla sunuyordu. Makinenin ruhunu oluşturan ikinci ve belki de en önemli parça ise ses arayüz aygıtı, yani S I D denilen ses çipiydi. Mühendis Bob Yannes tarafından tasarlanan ses arayüz aygıtı bir çip üzerine yerleştirilmiş gerçek bir müzik sentezleyiciydi. Rakiplerinin çıkardığı basit bip seslerinin aksine bu ses arayüz aygıtının üç ayrı ses kanalı, farklı dalga formları, filtreleri ve efektleri vardı. Bu bir bilgisayarın ilk kez karmaşık, zengin ve akılda kalıcı müzikler üretebileceği anlamına geliyordu. Commodore altmış dördün açılış ekranından oyun müziklerine kadar her tınısı bu aygıtın çipinin bu eşsiz yeteneği sayesinde bir neslin hafızasına kazınacaktı. Bu iki özel çip V I C iki ve S I D, Commodore'un dikey entegrasyon stratejisinin en büyük zaferiydi. Rakipleri bu çipleri dışarıdan satın alamazdı çünkü onları sadece Commodore üretiyordu. Jack Tramiel'ın savaş stratejisi mühendislik dehasıyla da birleşmişti. Maliyeti düşürmek için V I C yirmi ile aynı bej rengi kasayı kullanıldı. Çipler kendi fabrikalarında üretildiği için üretim maliyetleri inanılmaz derecede düşüktü. Birkaç ay içinde imkansız bir görev tamamlanmıştı. Ortaya çıkan makine sadece bir bilgisayar değildi. O, rakiplerinden daha güçlü, daha renkli, daha iyi ses çıkaran ve potansiyel olarak çok daha ucuz olan bir teknoloji harikasıydı. Commodore altmış dört savaş meydanına çıkmaya artık hazırdı.
Yıl bin dokuz yüz seksen iki, Ocak ayı. Yer yine Las Vegas Tüketici Elektronik Fuarı'nın gürültülü koridorları. Bir önceki yılın yıldızı V I C yirminin başarısının gölgesinde Commodore standının arkasında kapalı bir odada Jack Tramiel ve mühendisleri teknoloji dünyasını sarsacak bombayı pimi çekilmiş halde tutuyorlardı. Odanın içinde bej rengi kasasıyla mütevazi görünen ama çalıştırıldığında inanılmaz grafikler ve daha önce bir bilgisayarda hiç duyulmamış kalitede müzikler üreten bir prototip duruyordu: Commodore altmış dört. Fuar katılımcılarına ve özellikle rakiplere makinenin özellikleri fısıldandığında ilk tepki şüphe ve inkar oldu. altmış dört kilobayt bellek, gelişmiş grafik ve ses çipleri ve sadece beş yüz doksan beş dolarlık planlanan bir lansman fiyatı. İmkansız. O dönemin teknoloji kulislerinde, özellikle Atari cephesinde bu makinenin bir tür pazarlama blöfü olduğu yönünde söylentiler dolaşıyordu. Kimileri bu özelliklerin o fiyata gerçek olamayacağını düşünüyordu ama Jack Tramiel hayatında hiç bu kadar ciddi olmamıştı. Commodore altmış dört bin dokuz yüz seksen ikinin sonbaharına piyasaya çıktığında Tramiel'ın iş savaştır felsefesi tam anlamıyla hayata geçti. Bu bir ürün lansmanı değil, bir savaş ilanıydı. Tramiel rakiplerini yenmekle ilgilenmiyordu. Onları yok etmek istiyordu ve bu savaşın ana cephesi fiyat olacaktı. Commodore kendi çiplerini kendi fabrikalarında ürettiği için her bir makinenin maliyetini rakiplerinin hayal bile edemeyeceği kadar aşağı çekebiliyordu. Bu avantajı piyasayı kana bulayacak bir silah olarak kullandı. Commodore altmış dördün fiyatı kademeli olarak ve acımasızca düşürülmeye başlandı. Her fiyat düşüşü rakiplerin bilançosuna saplanan bir hançerdi. Bu savaşın kişisel bir hedefi de vardı. Hesap makinesi savaşlarında Tramiel'ı sırtından vuran Texas Instruments. O dönemde Texas Instruments T I doksan dokuz dört A adlı kendi ev bilgisayarını satıyordu. Tramiel bu rakibini piyasadan silmek için her şeyi yaptı. Commodore altmış dördün fiyatını kırdıkça Texas Instruments'a zararına satış yapmak pahasına onu takip etmek zorunda kaldı. Commodore ayrıca agresif bir pazarlama taktiği izledi. Sadece bilgisayar mağazalarında değil, Kmart ve Sears gibi büyük mağaza zincirlerinde, hatta oyuncakçılarda bile satılıyordu. Daha da ileri giderek insanların eski video oyun konsollarını veya herhangi bir marka bilgisayarı getirip yeni bir Commodore altmış dördü alırken yüz dolar indirim kazandığı takas programları başlattılar. Bu kelimenin tam anlamıyla bir piyasa istilasıydı. Sonuç tam bir katliamdı. bin dokuz yüz seksen üç yılına gelindiğinde Texas Instruments ev bilgisayarı pazarında üç yüz otuz milyon dolar gibi astronomik bir zarar açıkladı ve o yılın sonunda piyasadan tamamen çekildiğini duyurdu. Tramiel intikamını almıştı. Mattel ve Coleco gibi diğer küçük oyuncular da bu acımasız rekabete dayanamayarak havlu attı. Savaş bittiğinde ayakta sadece birkaç oyuncu kalmıştı ve pazarın kralı artık belliydi. Commodore altmış dört sadece teknik özellikleriyle değil, aynı zamanda rakiplerinin kanı üzerine inşa edilmiş bir fiyat stratejisiyle zirveye oturmuştu. Bu zafer bir platformun doğuşunu da müjdeliyordu. Donanım savaşı kazanılmıştı. Şimdi sıra yazılım ve oyunlarla kalpleri ve zihinleri fethetmeye gelmişti. Yıl bin dokuz yüz seksen üç. Dünya Commodore'un ayaklarının altındaydı. Commodore altmış dört milyonlarca adetlik satışlara ulaşarak dönemin en hızlı yayılan ve en çok satan kişisel bilgisayarlarından biri haline gelmişti. Fiyat savaşlarında rakiplerini ezip geçen şirket rekor karlar açıklıyordu. Jack Tramiel savaşın ve yıkımın içinden çıkıp teknoloji dünyasının zirvesine tırmanmıştı. İmparatorluk en parlak dönemini yaşıyordu ve yenilmez görünüyordu. Ancak en büyük tehlikeler genellikle dışarıdaki düşmanlardan değil, kalenin içindeki çatlaklardan sızıyor. Commodore için o çatlak en tepedeki iki ismin şirketin ruhu ve beyni arasındaki güç savaşından doğdu. Bir tarafta şirketi her hücresiyle yöneten, her ürünü bir savaş gibi gören, her maliyeti acımasızca kesen kurucu Jack Tramiel vardı. Diğer tarafta ise şirketin baş yatırımcısı ve yönetim kurulu başkanı Irving Gould. Yıllar önce hesap makinesi savaşları sırasında Tramiel'i iflastan kurtaran finansördü, parayı temsil ediyordu, Wall Street'i temsil ediyordu. Tramiel şirketi bir aile gibi, kendisini de her şeye karar veren bir patron gibi yönetirken Gould daha kurumsal bir yapı, uzun vadeli planlama ve finansal disiplin istiyordu. Bu iki zıt felsefe başarı sarhoşluğunun ortasında kapalı kapılar ardında tehlikeli bir şekilde çarpışmaya başladı. Bu çarpışma aslında sadece iki adamın egosu değildi. İki farklı şirket anlayışının savaşıydı. Tramiel için önemli olan bir sonraki ürünü rakiplerden daha ucuz ve daha güçlü yapmaktı. Gould için ise önemli olan Wall Street'te düzenli ve öngörülebilir kar sunmaktı. Kısa vadeli saldırı mı, uzun vadeli istikrar mı? Commodore'un kalbinde bu soru yankılanıyordu. İddialara göre bardağı taşıran son damla Tramiel'ın şirketteki geleceğine dair planları oldu. Jack kendisinden sonra yönetimi devralmaları için üç oğlu Sam, Leonard ve Jerry'yi şirkette kilit pozisyonlara getirmek istiyordu. Bu onun için bir miras meselesiydi. Ancak Irving Gould ve yönetim kurulunun diğer üyeleri için bu kabul edilemez bir kayırmacılıktı. Onlar Tramiel'ın kişisel imparatorluğunu değil, halka açık bir şirketin geleceğini düşünmek zorundaydılar. Tramiel'ın bu benim şirketim tavrı ile Gould'un şirket hissedarlarındır görüşü arasındaki gerilim geri dönülmez bir noktaya ulaştı. Ve sonra o gün geldi. Yıl bin dokuz yüz seksen dört, on üç Ocak. New York'taki yönetim kurulu toplantısında gerilim patladı. Toplantının detayları hala tam olarak bilinmese de sonuç kesindi. Jack Tramiel sıfırdan kurduğu, uğruna savaştığı ve zirveye taşıdığı Commodore'dan istifa etti. O gün toplantıdan nasıl çıktığı tam olarak bilinmese de Tramiel'ın hayatı boyunca benimsediği iş savaştır felsefesi bu ayrılığın ruhunu özetliyordu. Bu haber teknoloji dünyasında bir şok dalgası gibi yayıldı. Commodore'un hisseleri çakıldı. Şirket içindeki Tramiel'a sadık mühendisler ve yöneticiler neye uğradıklarını şaşırdı. Kimse inanamıyordu. Bir kral zaferinin en tatlı anında tacını ve tahtını neden bırakıyordu ki? Commodore altmış dört satış rekorları kırmaya devam ederken onu yaratan vizyoner, acımasız ve dahi lider artık yoktu. İmparatorluk en güçlü olduğu anda başsız kalmıştı. Jack Tramiel'ın gidişiyle Commodore ruhunu kaybetmiş bir imparatorluğa dönüştü.
Dümenin başına ürün vizyoneri bir lider yerine finans ve pazarlama kökenli yöneticiler geçti. Şirket tarihin en çok satan bilgisayarı olan Commodore altmış dördün devasa satış rakamları getirdiği rehavete kapılmıştı. İnovasyon motoru durmuştu. Tramiel'ın acımasız maliyet kontrolü ve ileri görüşlü ürün stratejisi olmadan şirket yönünü şaşırmış bir gemi gibiydi. Bu dönemin en somut kanıtı Commodore on altı ve Plus dört gibi kimsenin istemediği, Commodore altmış dört ile uyumsuz ve pazar tarafından anında reddedilen başarısız ara modeller oldu. Commodore, en parlak yıldızı olan Commodore altmış dördü nasıl takip edeceğini bilmiyordu. Ancak Jack Tramiel emekli olmak için doğmamıştı. Sadece birkaç ay sonra bin dokuz yüz seksen dört yazında teknoloji dünyasını bir kez daha şok edecek bir hamleyle sahneye geri döndü. Tramiel'ın kurduğu Commodore tarafından ezilen ve bin dokuz yüz seksen üçteki büyük video oyunu çöküşüyle can çekişen ezeli rakip Atari, ana şirketi Warner Communications tarafından satışa çıkarılmıştı ve alıcı herkesi hayrete düşürerek Jack Tramiel'ın ta kendisi oldu. Tramiel, bir zamanlar yok etmek için savaştığı rakibinin enkazını neredeyse bedavaya satın aldı ve adını da Atari Corporation olarak değiştirdi. Bu bir iş anlaşması değildi. Kişisel bir intikam yeminiydi. Jack Tramiel kendi kurduğu ancak onu dışlayan şirketten intikam almak için en büyük düşmanının ordusunun başına geçmişti. Hesaplaşma başlıyordu. Savaş alanı artık sekiz bit dünyası değil, geleceği temsil eden on altı bit arenasıydı. Her iki taraf da kendi nükleer silahlarını hazırlıyordu. Commodore, dışarıdan satın aldığı Amiga adlı küçük bir şirketin geliştirdiği, zamanın çok ötesinde bir teknolojiye sahipti. bin dokuz yüz seksen beşte piyasaya sürülen Commodore Amiga tam anlamıyla bir teknoloji harikasıydı. Çoklu görev, yani aynı anda birden fazla program çalıştırabilme, dört bin doksan altı renkli bir palet ve donanım hızlandırmalı grafikleriyle hem Apple Macintosh'tan hem de P C'lerden yıllarca ilerideydi. Amiga, Commodore altmış dördün yaratıcı ruhunun gerçek bir mirasçısı gibiydi. Aynı anda Tramiel'ın yeni Atari'si de boş durmuyordu. Yıldırım hızında bir mühendislik süreciyle Amiga'dan birkaç ay önce piyasaya Atari S T'yi sürdüler. Atari S T, Amiga kadar teknolojik olarak devrimci değildi. Ama tam bir Jack Tramiel ürünüydü. Ucuz, etkili ve belirli bir amaca odaklı. Yüksek çözünürlüklü siyah beyaz monitörü ve dahili MIDI portları sayesinde müzik prodüksiyonu dünyasında hızlıca bir standart haline geldi. Piyasada artık iki rakip yoktu. Bir yanda Tramiel'ın kurduğu ancak artık ruhunu kaybettiği Commodore, diğer yanda ise Tramiel'ın intikam ateşiyle yönettiği yeni Atari vardı. Bu bir şirketler savaşı değil, bir baba ile evlatlarının savaşıydı. Commodore altmış dördün yarattığı nesil şimdi iki kampa bölünmüştü. Amigacılar ve Atari'ciler. Amiga ve Atari S T arasındaki on altı bit savaşı teknoloji tarihinin en tutkulu rekabetlerinden birini yaratırken arka planda ironik bir gerçek yaşanıyordu. Her iki şirketin de ayakta kalmasını sağlayan asıl para yaşlanan sekiz bit savaşçılardan geliyordu. Jack Tramiel'ın Atari'si Atari iki bin altı yüz satışlarıyla, Commodore ise hala inanılmaz bir popülerliğe sahip olan Commodore altmış dört satışlarıyla ayaktaydı. Ancak Commodore'un Jack Tramiel sonrası yönetimi bu can damarını ve teknolojik olarak üstün olan Amiga'yı nasıl yöneteceğini asla öğrenemedi. Şirket, yükselen I B M P C klonlarının ve Nintendo gibi yeni nesil konsolların yarattığı yeni pazar dinamiklerini okuyamadı. Birbiriyle uyumsuz, kafa karıştırıcı Amiga modelleri ve kötü pazarlama kararlarıyla ellerindeki teknolojik cevherleri yavaş yavaş tükettiler. Bir zamanların yenilmez imparatorluğu doksanların başında can çekişiyordu. Yıl bin dokuz yüz doksan dört, yirmi dokuz Nisan. Commodore International iflas başvurusunda bulundu. Bir nesli bilgisayarla tanıştıran, oyun ve programlama devrimini ateşleyen, teknoloji dünyasının kurallarını baştan yazan şirket sessizce tarih sahnesinden çekildi. Onu yaratan kral çoktan gitmişti, şimdi ise krallığın kendisi yıkılmıştı. Ancak şirketin ölümü yarattığı en büyük efsanenin sonu anlamına gelmiyordu. Commodore altmış dördün ana üretimi o yıl sona erse de bazı pazarlarda satışları ve klonları yıllarca yaşamaya devam etti. Guinness Rekorlar kitabına göre yaklaşık on yedi milyon adetlik satışıyla tarihin en çok satan tekil bilgisayar modeli olarak ölümsüzleşti. O, kendisinden sonra gelen birçok gelişmiş makineden çok daha uzun süre hayatta kalmıştı. Çünkü Commodore altmış dört metal ve silikondan daha fazlasıydı. O, kültürel bir fenomene dönüşmüştü. Commodore altmış dördün asıl mirası sattığı milyonlarca kutu değil, o kutuların dokunduğu milyonlarca zihin aslında. Bilgisayarı laboratuvarlardan, fil dişi kulelerden indirip sıradan insanın oturma odasına, bir çocuğun yatak odasına, hatta Arman'ın çocukluğuna soktu. Jack Tramiel'ın kitleler için bilgisayar vaadi bu bej rengi makinenin içinde ete kemiğe bürünmüştü. Fakat daha da önemlisi Commodore altmış dört bir nesli tüketici olmaktan çıkarıp üretici yapmıştı. Günümüzün kapalı ekosistemlerinin aksine Commodore altmış dört açıldığı anda sizi basit bir komut satırıyla karşılardı. Ready. Bu bir davetti. Hazır olan sadece makine değil, kullanıcının hayal gücüydü. Milyonlarca insan ilk kod satırını o ekranda yazdı. İlk dijital resmini o piksellerle çizdi ve S I D çipinin büyüsüyle ilk elektronik müziğini o klavyede besteledi. Bugünün oyun endüstrisini, yazılım dünyasını ve internet altyapısını kuran birçok ismin kariyeri o Ready komutuyla başlamıştı. Bu üretici ruh, Demoscene adı verilen tamamen yeni bir alt kültür de yarattı. Dünyanın dört bir yanından programcılar, müzisyenler ve sanatçılar Commodore altmış dördün donanımını limitlerinin ötesine zorlayarak o mütevazi makineden akıl almaz görsellikte ve seste interaktif sanat eserleri çıkardılar. Bu bir makineye duyulan sevginin ve onunla neler yapılabileceğine dair bitmeyen bir merakın da en saf ifadesiydi. Commodore altmış dört bir araçtan tuvale, bir enstrümana dönüşmüştü. Özellikle Avrupa'da bu dönüşüm bambaşka bir boyut kazandı. Almanya, Hollanda, İskandinav ülkeleri ve Birleşik Krallık'ta Commodore altmış dört sadece bir bilgisayar değil, genç bir yeraltı kültürünün merkezi haline geldi. Demoscene adı verilen bu hareket bir oyun ya da yazılım satmak için değil, sadece ne kadar ileri gidebildiklerini göstermek için çalışan programcıları, müzisyenleri ve grafik sanatçılarını bir araya getiriyordu. Commodore altmış dört burada bir tüketim nesnesi değil, bir meydan okuma aracına dönüşmüştü.
Size anlattığım Commodore altmış dördün hikayesi aslında bir şirketin yükselişi ve düşüşünden çok daha fazlası. O doğru zamanda, doğru fiyata sunulan, doğru fikrin dünyayı nasıl değiştirebileceğinin kanıtı. Commodore altmış dört sadece bir bilgisayar değildi. O bir neslin hayal gücüne takılmış bir güç tuşuydu. Ben Arman Acar. Bu saniyeye kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. İçerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız harika olur. Çünkü biliyorsunuz rakamlar kanalın büyümesinde çok etkili. Bu arada ekibi de desteklemek isterseniz süper yollayabilir ya da katıl butonuna basabilirsiniz. Buraya da iki tane video bırakıyorum. Onlar da ilginizi çekebilir. Görüşmek üzere.